Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. İdil Fırat'tan yeni paylaşım geldi. İdil Fırat eşi Mert Fırat'ın doğum gününü yaptığı paylaşımla kutladı. Ee, iyi ki doğdun her şeyim notunu düştü. Biz de İdil Fırat'ın paylaşımını sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Magazin haberleriyle yakından ilgileniyorsanızsa videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimi açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yeniden yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi seyirler.